Kara defter açıldı. Sıradaki isim Uğurcançakır. Biliyorsunuz Fenerbahçe onunla ilgileniyor. Medya tabi hemen devreye giriyor. Neymiş efendim? Uğurcan oraya giderse kulüpsüz kalır. Trabzon'dan Fener'e geçmek ihanettir. Ne bu? Transfer analizi mi yapıyorsunuz? Tribün gazı mı alıyorsunuz? Gerçek şu dostlar. Medya bu transferi istemiyor. Çünkü onlar Fenerbahçe'yi sevmiyor. Ve Uğurcan'ı değil kulübe hedef alıyorlar. Uğurcan'ın risklerini tabii ki biliyoruz. Mental olarak dalgalı bir oyuncu zaten. Top ayağındayken panik, pas oyununda zayıf bir oyuncu. Büyük takım baskısı onu çökertebilir. Hatta Kadıköy'de her maç cehennem de olabilir onun için. Ama bu başka bir şey. Bu transfer eleştirisi değil. Bu medyanın Fenerbahçe'ye duyduğu nefretin çığlığı. Ve ben soruyorum, Uğurcan başka bir kulübe gitse aynı cümleleri yazar mıydınız? Yoksa mesele oyuncu değil de forma rengi mi? Bu transferin riski Uğurcan'da elbette var. Ama asıl tehlike futbolu taraftarlıkla karıştıran kirli medyada.